Tavşanlarımızı bahçede videosunu çekiyoruz. Ee, lop tavşanımıza şuradan bir selam çakalım. Aa, kaçtı gitti lan. Niye beni terk ettin? Abi ne yediniz lan, ne yediniz lan? Hala yiyorlar lan. Abi ben bunları yani anlayamadım gitti ya. Bu tavşanlar tam bir çılgın çıktı. Tam bir otobur çıktı. Yalnız küçük olan serseri de bir kendine geldi, şöyle bir açıldı hani, daha böyle bir hareketli oldu. Bir önceki videoda hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir e, naif naif duruyordu. Şimdi <laughs> hiç durmuyor yani. Koşturuyor, kaçıyor. Ana gidiyor lan. Lan nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bir şunun görüntüsüne bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı lan. Nereye gidiyordun sen? Ha pislik. Hayır bu arkadaşlar bir toprak renginde, bunu kaçırsam, gözden kaybetsem bunu bir daha bulamam. Hani beyaz gibi de değil. Hani böyle dikkat neymiş eksin. Bu bildiğin toprak renginde. Bu bir giderse bunu bir daha bulamayız yani. Bir de zaten ufacık. Gel buraya. Maşallah. Gel seni bir uyutmaya çalışacağım. Ülkü arkadaşlar bir önceki videomuzda şu beyazı uyutabilmişti. Hatırlıyorsunuz. Acaba ben bunu böyle seversem bu uyur mu? Şimdi ben bunu transa sokmaya çalışacağım. Arkadaşlar bazı muhabbet kuşlarında böyle sevdiğim zamanlarda hatırlarsınız. Böyle bir mayışıyorlardı, bir gidiyorlardı, bir uyuyorlardı falan. Acaba bakalım tavşanda olacak mı? Gerçi ülkü yapmayı başardı. Bakalım şöyle bir seveyim. Ama o kafasını şöyle kapatmıştı. Bir saniye. Dur abi şöyle toprakta yapayım. Ama gidecekmiş gibisin, gidecekmiş gibisin. Dur seni transa sokacağım, dur seni transa sokacağım. Aa, transa girmedi. <laughs> Çok tatlısın lan. Allah'ım herkese onu satayım, onu satayım, arkamdan tavşan çıktı. Yemin ederim korktum, yemin ederim korktum. Vallahi korktum, billahi korktum. <laughs> Abi yanlış hareket yapsak ezeriz Allah korusun da. Ana nasıl zıpladı lan bir onun üstünden. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Aslında bunlarda koku nasıl oluyor biliyor musunuz? Eğer kümes tarzı bir yer yaparsanız gerçekten koku oluyor. Ama kümes değil de böyle açık ortam olursa gerçekten çok efsane. Yani tavsiye ediyorum, tavşan besleyin. Nereye gittin ana? Bak bak gidiyor gidiyor. Sakın atlama, sakın atlama. Sakın atlama. Eğer yukarıya doğru çıkarsa. Aa bizim bostana giriyor. Bizim bostana giriyor. Bak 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 bak. Bak bak bizim soğanları yiyor şu an. Şu an bana bakıyor. Tamam hadi geriye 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 geriye. Hadi sana helal, sana helal. <laughs> Hani olur ya arkadaşlar böyle ağaca dalarsınız da haram ediyorum yeme falan de, diyen amcalar olur neyim. Abi beyaz orada, loplar burada. Aha vallahi girdi, bizim soğan tarlasına girdi şu anda. Bizim soğanları yiyecek.
Şöyle bir yanına bir gideyim bakalım. Karamel ne yapıyor? Karamel, Karamel bizim soğanları yemeye başladı arkadaşlar. Şöyle bir yanına oturayım. Karamel ne örüyorsun? Oğlum biz onları yiyoruz lan. Sen ne yapıyorsun lan? Bizim şeylerimizi yiyor ya. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar bu arada bir gözüm tavşanların üzerinde yalnız. Hani bir tanesiyle oynarken bir tanesiyle ilgilenirken diğerlerini de sanmıyorum. Bir tanesi orada, iki tanesi orada. Ona da ayrıca dikkat ediyorum. Yalnız bu arada hiçbir komşunun çocuğu falan görmedi. Görselerdi böyle gelir severlerdi. Onlar için de iyi olurdu açıkçası. P geliyor, gel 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 gel. Abi biz, ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim bununla aram gerçekten iyi oldu ya. Onunla gerçekten aramız bayağı bir iyi. Yani böyle biraz hani yabani gibi, gibi duruyor ama öyle de değil açıkçası hani. Böyle arada geliyor gidiyor falan. Yalnız beyaz hep bizden bir uzak takılıyor arkadaşlar. Ona da söyleyeyim. Beyazla pek aramız iyi olamadı. Ama Karamel iki tane lop tavşanıyla aramız bayağı iyi. Bakın orada deliği görüyor musunuz? Deliği bakın yakınlaştırayım, ne yapıyor orada? Abi deli işte, ben bunun adına boşuna deli koymadım. Acıkmışlar lan. Abi bunlar var ya, bir gün sadece bendeydiler. O bir gün içerisinde ben bu videoları çekiyorum. Ama size şunu söyleyeyim, yemin ederim bunlar benden çok yiyor herhalde ya. Yani tam yemin de etmeyin, ben bunlardan çok yiyorumdur ama gerçekten bunlar da hiç durmuyor ki. Aa vallahi bizim soğanları yiyor arkadaşlar. Bizim taze soğanları yiyor. Pislik, biz yiyeceğiz onları, biz biz. Tamam lan sen de ye. Üzüldüm. <laughs> Birden durunca üzüldüm. Arkadaşlar şu beyazı falan da getireceğim. Ya şu beyazdan pek aramız iyi olmadı. Bir gel bakalım ya. Gerçi sen burada bir şeyler yiyorsun ama bizim orada var yani, bizim orada. Aha lop tavşanı nerede? Ha, iki tanesi orada. Çünkü az önce şuradaydı. Hani dedim nereye gitti falan. Abi sen gel şu beyazı ben bir... Aa, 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 aa. Arkadaşlar tırnaklarını kesin. Gerçekten tırnaklarını. Bak tam bakıyorum geri duruyor. Abi seninle niye aramız kötü oldu ya? Ha? Sen beni niye sevmedin? Yani gerçekten iyi de çizdin beni. Arkadaşlar tavşanların tırnakları kesiliyor mu bilmiyorum ama muhabbet kuşlarında uzadığı zaman kesiliyordu. Herhalde tavşanlarda da bu oluyordur. Çünkü bu beyazınki biraz büyümüş. Alacak olan arkadaşa benden, hani ben sevip verdikten sonra alacak olan arkadaş varsa kesinlikle tavsiye ederim. Bunun bir tırnaklarını kessin ya da söyleyin Hasan abi biraz torpil etsin. Hasan abi halleder o işi, sıkıntı yok. Kuşçu Baba'ya gidersiniz Nevşehir'de Pet Shop'ta hallederler eğer böyle baktığınız çiziyorsa. Abi bizim soğanları ne yedi ya? Videonun konusu soğan yiyen tavşan. Hadi sen de ye, hadi sen de ye. Şunun bir kulaklarına bakar mısınız? Kırmızı kırmızı damarlar var. Lan damarlı. Abi loplar, loplar gitti. Bak lobun bir tanesi orada hala otlanıyor, görüyorsunuz. Abi bunlar yeniyor mu ki lan? Açıkçası yalan yok. Ben arkadaşlar hani yabani tavşan yedim. Böyle avlanıyor falan ya, ben onu yedim. Ama bunlar yenmez herhalde ya. Bunlar çünkü çok tatlı. Bunlar bunlar kıyamazsın ki. Şu beyazı nasıl keseceksin abi?
Şu beyazı nasıl keseceksin yani? Bir yanda da gözüm e, diğerlerinde. Şu an abi bizim domatesleri yiyor. Annem görse büyük ihtimalle ağzıma tükürür. Umarım. Ah, patateslere gitti. Tamam, patateslerin bitkilerini ye abi. Bak bu da bizim soğanları yiyor abi. Bizim soğanları Bizim soğanları niye yiyorsunuz lan? Maşallah maşallah. Ya şaka maka bir tavşan aşkım doğdu arkadaşlar. Bir ara bir tavşan getirmiştim, hatırlarsınız. Onun gibi tekrardan bir tavşan aşkım dirildi yani, dirildi. Dirildi. Neyse sen buralarda bir takıl reis. Seninle pek aramız iyi olamadı. Maalesef maalesef yani maalesef. Kırmızı gözlü şeytan. Abi benim kahverengi ufağım nerede? Kahverengi ufağım orada. Biraz lopları sevmek istiyorum. Kaçma kaçma kaçma. Dur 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 tamam, sakin ol. Easy boy, easy boy, easy boy. Anam dur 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 dur. Niye böyle yapıyor? Arkadaşlar gözü görünmüyor hayvanın. Şöyle yandan tutayım da bari yandan gözünü görün. Lan sen niye benim arkama gidiyorsun? Sonra beni korkutuyorsunuz şerefsizler. Şuna bir bak. Hele şuna bir bak. Ey maşallah. Anam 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 anam. Beyazım nerede abi? Beyazım iyi, orada takılıyor. <laughs> Bu da burada. <laughs> Bu da buradan üstüme çıkıyor. Bu da buradan üstüme çıkıyor. Aa vallahi üstüme çıktı. Yemin ederim üstüme çıktı. Vallahi üstüme çıktı. Lan ne yapıyorsun üstümde? Lütfen anlaşabiliriz. Lütfen. <laughs> Korktum lan. Bir tane de sırtımda var biliyor musunuz? O sırtımdakini bir <laughs> alırsam iyi olacak. Sonra ezilir neyim Allah korusun. Şuna hele şuna bir bak. Hele şuna bir bak. İyi maşallah. İyi maşallah. Öpüşelim mi? Niye? <laughs> Şuna bir bakar mısınız? Üstümüzde tavşanlar geziyor. Deli atladı arkadaşlar. Şişman hala üstümde. Ama bunu yani ben boşuna şişman adını vermedim. Gerçekten şişman. Arkadaşlar bu arada o topladığımız yapraklar vardı ya. Ee, arkadaşlarla videosunu çekmiştik. İlk videosunu. Tavşanlarla bir gün diye. Arkadaşlar orada bir sürü yaprak toplamıştık. Yemin ederim o yapraklar bitti. Yani iki üç tane tek kaldı. Ee, hep yediler yani. Mahvettiler. Koçum benim. Arkadaşlar böyle ara ara istediğiniz hayvanlar falan olursa bana yazın, tamam mı? Abi şu hayvanı çek deyin. Ben Hasan abiden onu getiririm. Sizler için videolarını çekerim. Sizlere yüklerim böyle herhalde. Öpüşebiliriz. Şunu bir tatlılığına bakar mısın? Şunu bir tatlılığına bakar mısın? Şey, ananı satarım seni, yerim ha. Şişko. Şi- Oğlum senin kulakların niye düşüyor lan? Senin kulakların niye düşüyor? He? Vallahi yerim seni ha. Bir de mavi gözlü arkadaşlar. Gerçekten mavi gözlü.
İnşallah işemez. Çünkü gerçekten işedikleri zaman çok kötü oluyor. Abi şu tavşanlarımızı unuttuk. Yalnız şu tavşanlarımıza bir bakalım. Şu anda gözüm beyazı görmüyor. Tamam, beyaz orada. Benim taş koydum arkadaşlar. Bakın. Tam şurada bir yerde yani. Orada ben görüyorum. Bir tanesi zaten yine sırtımda. Bakın şurada görüyorsunuz. Ee, karamel yok lan. Ha, karamel şurada. Karamel, karamel. Yalnız şunu söyleyeyim, tavşan büyüdükçe tırnakları uzuyor. Demek ki bunların gerçekten tırnaklarının birazcık törpülenmesi gerekiyor. Bakın karamelde böyle bir şey yaşamadık arkadaşlar. E, biliyorsunuz karamelle birlikte siyah bir tavşanımız daha vardı. E, onlarda arkadaşlar böyle bir sıkıntı yoktu ama büyük tavşanlarda tırnakların biraz törpülenmesi gerekiyor. Şuna bakarsanız eğer gerçekten anlarsınız. Dört tane parmağı var her bir ayağında ve anasını da sattı kolumun, yani gerçekten anasını sattılar. Ama törpülediğiniz zaman hiç böyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama var ya arkadaşlar, hatırlarsanız ben bir tane beyaz tavşan getirmiştim. Ee, Drakula gibi, kırmızı gözlü falan. Abi eve işiyordu, sıçıyordu, bir şeyler yapıyordu. Ha bak, bir tanesi buraya işemiş. Yani pardon, kaka yapmış. Bunlar abi yani hiç şey yapmadı yani, böyle üstümüzü kirletmediler, evi kirletmediler fazla. Yani evde biz bunları salık bıraktık arkadaşlar, arkadaşların evinde. Yani tam dört beş saat boyunca o odada salık salık gezdiler. Biz halıları falan topladık hani kirlenmesin tarzında. Abi ne oldu? Ee, hiç yani gerçekten tahmin ettiğimden daha az kirlettiler. Bayağı temiz çıktılar ya. Tahminimden temiz çıktılar. Abi bu var ya gerçekten bayağı iyi zıplıyor ya. Yani tavşan olduğunu bize gösteriyor. Ama bu, bu, bu şerefsiz. Bu şerefsiz öyle değil. Bu şerefsiz, bu şerefsiz. Bu şerefsiz zıplayamıyor. Bu sadece yürüyor. Bir de bizi utandırıp çıkıyormuş. Sen küçüksün ama akıllısın. Sen oradan belki çıkabilirsin. Neyse ben sana torpil yapıp çıkartacağım. A'ya beleş. Bir beyazımı da getireceğim ya. Bana ne? Bana ne? Ben beyazı da sevmek istiyorum. Hazır getirmişim. Şu tavşanları sevmez miyim lan? Şu beyaza bak ya. Aha kaçıyor. Beyaz kaçıyor arkadaşlar. Beyaz kaçıyor. Beyazın peşindeyiz. Beyazın peşindeyiz. Interpol. Yalnız evdekinden daha rahatım. Çünkü e, hani tavşana basacağım diye bir korku yok çok şükür. Hani kocaman alan yani <laughs> herhalde denk gelip de basmayız diye düşünüyorum. Gel gel gel. Gel senin diline kurban gel. Dur sen, bak seni uyutacağım şimdi. Dur dur. Bir dur, dur, dur sakin ol, bir sakin ol, bir sakin ol, bir sakin ol. Arkadaşlar tavşanımızı uyutmaya çalışacağız. Şöyle birazcık kadraja şöyle bir sığayım, sığayım. Bakalım biz de yapabilecek miyiz? Ülkü başarmıştı. Acaba ben de başarabilecek miyim? Şöyle bir seveyim. Abi o bir şeyler yaptı ama gerçekten işe yaradı yani. Tavşan gerçekten koca beyaz tavşan hem de. Yani bunu da yapmadı. Beyaz tavşanı yaptı. Bunu yapsaydı herhalde bu bir daha uyanmazdı. Dur.
Dur dur uyu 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 uyu. Bak dur dur seninle bir şey diyeceğiz, tamam mı? Sen şu an kameraya güzel çıkıyor musun? Oo tamam. Şöyle arkadaşlar birazcık karanlıkta bırakalım. Birazcık böyle uykusu gelsin. Diğerlerini de bir aradan kesiyorum. Maşallah maşallah maşallah. Bak bak hemen uyudu, hemen uyudu hemen. Tatlı şerefsiz. Neyse birazcık sessiz olacağım ki e, uyusun, gerçekten uyusun. Şuna bakar mısınız? Göz açık ama biraz böyle mayışıyor gerçekten. Hani insanlarda nasıl arkadaşlar e, böyle biraz masaj yapıldığı zaman hani böyle kendinizden geçersiniz ya. Hayvanlarda da böyle gerçekten bakın. E, bunu muhabbet kuşunda denedik, oldu, tavşanda oldu, millet tavukta horozda yapıyor, oluyor. Yani gerçekten şöyle birazcık sevdiğiniz zaman böyle bir yumuşuyor. Bu arada beyaz tavşan da geldi. <laughs> Sen de şurada dur. Lop tavşan da geldi. Abi ne, herkes masaj mı istiyor? Bu, burası masaj salonu mu ya? Abi yalnız tavşanlarımızdan bir tanesi eksik. Ha, göt göte vermişler, orada duruyorlar. Güzel. Arkadaşlar videomuzu artık burada ufaktan bir sonlandıralım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Eğlence videolarımızın yanında arkadaşlar böyle hayvan videoları da gelecek. Balık gelecek, kuş gelir. Ondan sonra böyle arada bir kuş falan da getirebilirim. Yani böyle günübirlik falan. Ee, çünkü beslemeye geldim alerji yapıyor bende. Ama arkadaşlar bu şekilde bir şeyler yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hey maşallah. Ben bunu nasıl götürüp vereceğim lan? Vallahi çok alıştım lan. Vallahi çok alıştım.